Evet, insan çarpılır. Bakın, bir köye gittik, beni götürdüler. Efendim bir program var köye. Efendim arabaları yanaştırdılar. Cami, efendim köy meydanı, muhtarlık. Efendim malum Anadolu'nun köylerinde birçok yerde çeşme olur. Önünde havuz, hayvanlar oradan su içer. Hatırla Semih, böyle bir köy düşün. Biraz rampa bir köy. Köy meydanına geldik. Arabalardan inerken efendim yukarıdan aşağıya 30 yaşlarında çırılçıplak, üzerinde hiçbir şey yok bir erkek koşarak geliyor. Hiç elbise yok üstünde. Ya gene Yaşar adı. Ya dediler gene Yaşar evden kaçmış. Yaşar uğramış. İşte Yaşar çarpık. Anladınız mı? Giyinik mi, çıplak mı, şehir mi, kasaba mı, köy mü, ekmek mi, yemek mi, su mu? Hiçbir şey bilmiyor. Hah, çarpık bu işte. Bunun dışında uğramış yok. Bak bu uğramış. Anladınız mı? Öbürleri korku salmak için Hannas'ın işleri. Kur'an'da uğramış diye tarif edilen de bu. Allahu Teala mahşeri faiz yiyenler, evet cin çarpmış gibi diyor, şeytan çarpmış gibi kalkacak diyor. Bu işte kim olduğunu hatırlamayacak, ne olduğunu ne ya.
Hmm.
Öyle insan var. Bak mesela efendim benim bir tane arkadaşım var. Kendisi emekli bir ne diyorlar, Adalet Bakanlığı personeli. Kızını bir hafta sonra polisler buldular, getirdiler evine. Bir hafta aradılar her yerde. Kendisini Mustafa Kemal Paşa'da buldular, arazide. Çırılçıplak, üzerinde hiçbir elbise yok. Hemen adli şeyler yapıldı. Efendime söyleyeyim, ne diyorlar ona? Efendim doktorlar şey yaptılar, muayene ettiler. Tecavüz yok, hiçbir şey yok. Evden çıktığı günden gezdiği yerleri hatırlamıyor hocam. Çarpılma bu. Yani adam diyor ben evet uğramışım diyor veyahut da işte bana sihir yapmışlar diyor, kravat takıyor, takım elbise giyiyor.
Anladım.
Efendime söyleyeyim saçını biryantin sürüyor. Efendime söyleyeyim maç seyrediyor, dizi seyrediyor. Diyor ben karımdan şey yapıyorum, karımı görünce bir tuhaf oluyorum, onu görmek istiyorum. <laughs> Hava yapıyor, numara yapıyor. Anladın? Bu ayakkabıyla bu takım, bu kravat olur mu diyor. Bu ceketle bu gömlek da çarpıldım diyor ya da sihir yapmışlar diyor. Yalan.
Hmm.
Yalan, yalan. Kocaman bir yalan. O kurduğu tezgaha şey arıyor, bahane arıyor.
Şöyle.